Ahu da mı bizimle geliyor?
Bir sakıncası mı var?
Bu kıza çok yüz veriyorsun söyleyeyim.
Bugün seninle tartışmak istemiyorum anne.
Ya tamam, sustum. Ne biliyorsan öyle yap.
Onur Bey. Geç kaldım, kusura bakmayın. Çok trafik vardı.
Dosyalar hazır mı?
Maalesef. Satış raporları eksik. Ee, siz çıkıyorsunuz galiba, ben hemen şirkete gidip...
Gerek yok. Çalışma odamda tamamla. Çıktılarını al, ben okuldan dönünce birlikte üstünden geçeriz.
Tamam.
Ahu. Bu arada şirkettekileri söyle bilançoları getirsinler. Babaannem imzalayacak. Gerisini konuşuruz.
Tamamdır. Günaydın Nalan Hanım.
Çok geç kaldık.
Hoş geldiniz Ahu Hanım.
Merhaba.
Geç kaldınız. Herkes çıktı maalesef.
Evet biliyorum. Onur Bey'le konuştum az önce.
Nereye?
Ha. Çalışma odasına. Çalışacağım. Oldu mu?
Hı. Onur Bey mi verdi size anahtarı?
Çaldım. Çaldım Şeniz Hanım. Yakaladınız beni. Nalan Hanım'la konuşun isterseniz, size evin koruması yapsın. Çocuk bakımında harcanıyorsunuz. Neyse arayıp sorun isterseniz, benim bunlara ayıracak vaktim yok çünkü. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Bakın burada ne varmış.
Haberi gördün mü?
Hangi haberi?
Bir bulursam canını okuyacağım o herifin.
Kimin? Ne oldu ya?
Enerji sektörüne yatırım yapacaktım. İşgüzar bir herif işleri karıştırdı.
Nasıl yani?
Altı aydır fizibilite yapıyorduk o iş için. Herif haber yapmış. Kesin bizim tarafta bir muhbir var. Yoksa kıytırık bir muhabir nereden duyacak ki başka türlü?
Enteresan. Adam resmen aklını okumuş.
Aylardır üstünde çalıştığım her şey mahvoldu. Babaannem de öğrenecek.
Babaannenle bu fikrini paylaşmamış mıydın?
Planım sızmasın diye. Eski kafalı babaannem itiraz etmesin diye oldu mu? Her şeyi hazırlayıp emrivaki yapacaktım.
Geçmiş olsun. Ne diyeyim? İşlerden beni uzak tutmaya çalışınca böyle kazalar oluyor tabii.
Benim derdim de senin derdin de.
Olan olmuş artık. Ama bence bundan sonra beraber hareket edelim.
Ne demek o?
Babaannene karşı yan yana duralım.
Neden? Neden yapasın ki bunu?
E çünkü ben senin annenim. Tabii ki senin iyiliğini düşüneceğim.
Ben o muhabiri bulacağım. Bulup konuşturacağım. Bana kimin ihanet ettiğini öğrenmem lazım.
Kusura bakma ama hep ailenin yerine yabancılara güvenmenin sonucu bunlar.
Bildiğin bir şey mi var?
O bir şey bildiğimden değil. Ama kiminle çalışıyorsan haini orada ara.
Yakalandın Nalan Hanım. Şimdi avcumdasın.
Gel Kenan.
Singapurlularla Zoom görüşmesi için oda ayarlandı Onur Bey.
Ben toplantıyı yapayım, sonra çıkalım.
Merak etme, her şey hallolur. Ben yanındayım.
Muhabiri hallettin mi?
Hı hı.
Onur adamı konuşturmak için tutturdu. Konuşturursa bela olur.
Artık o adamın kimseyle konuşabileceğini sanmıyorum.
Nasıl da sevgi pıtırcığı resimler.
Neler karıştırıyorsun acaba? İblis.
Çapraz. Çok fena yakaladım seni Nalan. Çok fena yakaladım seni.
Singapurluların teklifini de hallettikten sonra önümüz açık görünüyor.
Hoş geldiniz.
Senin ne işin var burada?
Çalışıyorum Nalan Hanım.
Ben söyledim sabah. Sana söylediklerimi hazırladın mı?
Tabii Onur Bey, burada. Buyurun. Şey, e, benden istediğiniz diğer dosyayı da ben hallettim.
Onu bırak. Enerji işi yatacak galiba.
Nasıl yani?
Bir muhabir öğrenmiş teklif vereceğimizi. Haber yapmış.
Ama bu imkansız.
Bence de.
Kimden öğrenmiş acaba?
Bilmiyorum. Ama bulacağım.
Şuradaki lamba nerede? Lamba nerede?
Bana mı soruyorsunuz?
Evet, sana soruyorum, nerede?
Yani bilmiyorum. Hiç dikkatimi çekmemiş.
Hayır, buraya o kadar çok girip çıkıyorsun ki nasıl dikkatini çekmedi? Ha?
Yok, gerçekten çekmemiş. Ama sizin için önemli bir şeydi galiba.
Önemliydi. Hayır yani sabah şurada duran lamba şimdi niye yok, ben hiç anlamadım.
Niye bu kadar takıldın anlamadım. Alt tarafı bir lamba. Yenisini alırız.
Tabii ki ama babamdan yadigardı, o yüzden şey yaptım. Neyse ben sizi bölmeyeyim. Çalışın.
Kimse yok mu?
Adımına dikkat et. Burada herkes adımına dikkat etmeli. Çiçeklerim benim için çok kıymetli. Tıpkı çocuklarım gibi.
Anlıyorum. Beni çağırmışsınız.
Evet, seni özellikle buraya çağırdım. Burada daha rahat konuşuruz diye.
Hı hı. Buyurun.
Çiçeklerimi çok seviyorum. Tıpkı çocuklarım gibi. Ama bu çiçeğin yeri farklı. Çünkü bunu toprağa ben ektim. Ben yetiştirdim. Bugün yaşıyorsa benim sayemde. Ama yaşamanın da yaşatmanın da bir bedeli var. Kontrolden çıkan dalları kesiyorum. Kesiyorum ki daha iyi gelişsin. Daha sağlıklı büyüsün. Ötesinde, berisinde yeşermeye çalışan yabancı otlar onu zehirlemesin. Anlıyorsun değil mi? Sana iyi davranmamız seni şaşırtmasın. Sen sadece kibar davrandığımız bir çalışanımızsın. Ailemizin içinde kavgalara sebep olacak kadar önemli biri değilsin yani. Oğlumu benden koruyacak kadar da ahmak olmadığını düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Ben sadece işimi yapıyorum.
Yani
Benden ne istiyorsunuz Nalan Hanım, anlayamadım gerçekten.
senin aldığını biliyorum.
Neyi?
Yanılıyor muyum? Sandığım kadar akıllı biri değilsin galiba.
Biraz daha açık konuşursanız belki yardımcı olabilirim çünkü gerçekten anlamıyorum.
Gerek yok. Sen tarafını seçmişsin. Ama söyleyeyim. Durduğun yer sandığın kadar sağlam değil.
Ben bu çiçeğin sizin için çok kıymetli olduğunu zannediyordum.
Sana bir sır vereyim. Bu evde hiçbir şey benden daha kıymetli değil. Bir şeyin değerli mi yoksa çöp mü olduğuna ben karar veririm. Bunu iyi düşün. Giderken de bu çöpü götür.
Gel. Senin ne işin var burada?
Onur Bey, benim size bir şey söylemem lazım.
Burada mı? Yatak odamda mı söylemen lazım?
Şu an burası bu evdeki tek güvenli yer olabilir.
Ne? Ne demek bu?
Bakın ben bir şey buldum. Bir gizli kamera.
Nerede?
Çalışma odanızda yanlışlıkla lambayı kırdığımda...
Evet, devam et.
Aslında ben oraya onları kimin koyduğuna kesin olarak emin olmadan size söylemek istemedim.
Şimdi söylediğine göre öğrendin sanırım.
Evet, öğrendim.
Kim?
Anneniz. Kameralar oraya anneniz koydurmuş.
Göster.
Tabii. Odanın her yerinde gizli kamera var. Bakın. Onur Bey buradaydı. Gerçekten. Bir saniye. Burada da vardı, burada da vardı. Hatta şurada da olması lazım.
Hepsini kaldırtmış Onur Bey. Hepsini. Ben buldum yani. Şu heykelin orada, abajurun arkasında, televizyonun orada, her yerde, her yerde gizli kamera vardı yemin ederim. Hatta size söyleyeceğimi anlayınca tehdit etti beni.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Hayır. Hayır, hayır, hayır kesinlikle. Asla gerçekten buldum hep.
Madem buldun, nerede o zaman?
Bilmiyorum. Nalan Hanım hepsini kaldırtmış olmalı.
Bir daha anneme yalan yanlış iftira atarsan pişman olursun.
Kanıtlayabilirim. Kanıtlayabilirim. Elimde kayıtlar var.
Göster.
Tabii. Bakın size gerçeği söylüyorum. Size ihanet eden maalesef annenizmiş.
Anne?
Canım, hayrola? Bir sorun mu var?
Var evet, çok büyük bir sorun var.
Neymiş?
Sen? Sensin tabii ki. Sen nasıl bir insansın?
Ne, ne, ne diyorsun ben anlamıyorum.
Sen benim çalışma odama, ofisime kamera mı yerleştirdin?
Ne? Aa, üstüme iyilik sağlık. Nereden çıktı bu saçmalık?
Bak bir kere gerçeği söyle. Hayatında bir kere numara yapma ve gerçeği söyle.
E zaten söylüyorum, şu an neden bahsettiğini anlamadım bile.
Son kez bir şans veriyorum sana anne. Kendini, yaptığın bu saçmalığı açıklaman için son şansın bu. Neden çalışma odama kamera koydun?
Ben çalışma odana kamera falan koymadım. Bu benim benim böyle bir şeyden haberim yok.
Yalan söyleme. Burası senin odan değil mi?
Komplo. Komplo. Düpedüz montaj. Birileri seninle aramızı açmak istiyor. Bizi oyuna getirmeye çalışıyor.
Bu evde senden başka kimse beni oyuna getirmeye çalışmıyor anne. O haberi de sen yaptırdın.
Ya sen beni nasıl böyle bir şeyle suçlayabilirsin? Kim söyledi sana bu yalanı? Kenan mı? Şeniz mi? Kimin o telefon?
Ahu'nun ve sen bunu çok iyi biliyorsun zaten. Kızı tehdit etmişsin.
Ben. Yalan söylüyor. O kadın seni zehirliyor onu.
Yeter artık, kes şunu. Benim hayatımdaki tek zehirli şey sensin.
Belli. Belli, ben ne desem bana inanmayacaksın. O kadının yalanlarına inanmayı tercih ediyorsun. Peki al. Al. Al bakalım. Al bakalım, bak bakalım bunun içinde öyle kamera görüntüleri, kayıtlar var mı?
O programı çoktan sildiğini biliyorum çünkü seni çok iyi tanıyorum anne.
Al.
Yaptığın incinmiş pozlarını da çok bayat buluyorum.
Sen, sen benim oğlumsun. Her şeyimsin. Sana zarar verebileceğimi nasıl düşünürsün Onur?
İşte benim aklımda bunu almıyor anne. Sen nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun?
O kız yalan söylüyor. Seni benden uzaklaştırmak için.
Bu seninle benim aramda, başkalarına suç atarak kurtulamazsın.
Ben kimseyi suçlamıyorum. Bana haksızlık yapıyor.
Kimse sana haksızlık yapmıyor. Hayatımın her alanında olmak zorunda değilsin.
Değilim. Değilim ama ben kendim anlatamıyorum ya. Ben kendim anlatamıyorum. Allah'ım ben ne günah işledim de öz evladım bana böyle davranıyor ya.
Bu ağlamalarının yalan olduğunu, suçunu itiraf etmemek için bu oyun oynadığını ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Yalan değil.
Peki bakalım anne. Şimdilik kazandın. Ama unutma. Sadece şimdilik.